Çözüm Rehberim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere öğrenciliğin avantajları serimizde AutoCAD'i nasıl ücretsiz bir şekilde kullanabiliriz onu göstereceğim. Sizler de yaptıklarımı yaparak eğer bir öğrenciyseniz AutoCAD'i ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bir sorunuz olursa yorum yazmayı, videoya like atıp kanala abone olmayı da lütfen unutmayalım. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Autodesk hesabı açmamız gerekiyor. Açıklamaya linki koydum. Sizler de tıklayarak direkt bu sayfaya gidebilirsiniz. Burada yapmamız gereken bir mail adresiyle oturum açmak olacak. Tabii ki de bunu göstermeyeceğim. Hesap oluşturmaya tıklayarak başlayalım. Hesabımız yokmuş gibi. Burada ülkeyi seçiyoruz. Türkiye dedim. Öğrenci, üniversite veya lisede olabilirsiniz seçerseniz. Bu bilgiler doğru olmalı. Buna dikkat edin lütfen. Yoksa doğrulamada sıkıntı çıkabilir. Sonraki dedikten sonra artık adımı soyadımı soruyor ve bilgileri giriyorum. Son olarak kullanım şartlarını kabul ettim ve hesap oluştur dedim. Ve bununla birlikte mail gelecek arkadaşlar. Hesabınızı doğrulamak için e-postayı doğruluyorum ve artık giriş yapabilirim. Girdiğiniz e-postayı burada giriyorsunuz ve artık giriş yapabiliriz. Sonraki diyerek devam ediyorum. Parolamı tekrardan giriyorum. Burada isterseniz haberleri de alabilirsiniz. Ben istemediğim için tamam diyorum. Evet, şimdi en önemli sayfa olan eğitim durumunu doğrulama sayfası karşımızda. Buraya eğitim kurumunun adını yazıyoruz. Ve burada kayıt tarihi, beklenen mezuniyet tarihini yazmamız gerekecek. Sonrası dedikten sonra hesap ayarlandı. Devam et diyoruz. Son olarak bizi ana sayfasına atmakta. Burada artık oturum açık bir şekilde görünmekte. Sağ tarafa geldiğimde profilimi görüyorum ve tıklıyorum üzerine. Gelmiş mi diye bakmam için ürün ve hizmetlere tıklamam gerekiyor. Açılan sayfada da AutoCAD'in lisanslı bir şekilde kullanabileceğim gözüküyor. Buraya gelmesi biraz süre alabilir. 48 saate kadar doğrulama yapması gerekiyor çünkü okulumuzu. Ona dikkat edin lütfen. Son olarak da bilgileri doğru girip girmenizi kontrol etmeniz gerekiyor. Bilgiler kısmı çok önemli. Eğer onay alamazsanız bilgiler kısmını tekrardan yapmanızı öneriyorum. Yanlış ürün ve hizmetlerde gördüğünüz gibi AutoCAD artık lisanslı bir şekilde bizim. Böyle görünmesi için 48 saate kadar sizi bekletebilir. Endişe etmeyin. Bilgileri eğer doğru girdiyseniz sorun olmayacaktır arkadaşlar. Öğrenciliğin avantajları oynatma listemizden AutoCAD dışında da sizlere sunulan avantajları görmek isterseniz sağ üstten tıklayabilir. Video işinize yaradıysa da like atıp abone olursanız seviniriz. İyi çalışmalar.